Ya niye çarptın abi sen oraya? Ya orada ne işiniz var abi?
Vallahi ne bilelim, amcam gibi orada diye biz orada kaldık.
Ya orada çok kalabalık abi.
Bura güzel.
Ya amcam gibi orada da selamet bir fark yok ki. Yani e,
Çok pis koku geliyor orada.
İşte gelir bir de
çok. Değişim astım hastası. Dolu dolu. Sen diğer kapıdan koy.
Evet.
Şeyin gönderdi. Neyin oluyor senin Haydar?
Amcam.
Amcan gönderdi.
Yani yok fazla iki tane var. Zor sığdırdık ancak şampiyonu sırf bunun için buraya geldim işte.
Malzemenin şimdi kenara.
Kardeşim.
Gel. Buyur hocam. İyiyim Allah'ın. Allah'ın keremlerinden.
Yusuf, gör de zengin Leyla'yı alıyor. Emmi sevecek. Baba sayın sevecek.
Şu anda
Aynı çatı gibi ya.
Bak şunları birleştirince bu çadır olacak aslında.
Bir tanesini yapalım. Şimdi siz.
Öbür tarafı takmayacağız abi. Buradan bir takacağız, çatıyı yapacağız ondan sonra.
Tamam. Hep şampiyon olsun.
Onu görüyoruz. Çok o kadar kaldırmayacağız.
Tamam.
Eklete eklete kaldıracağız şöyle. Aynen karşıya
Biraz kaldır abi.
Ben kaldırayım mı? Tamam. Baş olsun abi. Tamam, tamam. Tamam koy abi tekrar yere. Abi, malzemelerin üzerine doğru gitsin. Sıkıntı yok. Sal abi.
Emmi'nin yanına baksana güzel. Emmi yazıyor mu?
Ben alta gireyim mi? Evet. Devam edelim. Tamam. Ya Allah. Birer tane boru ile içeri abi.
Al hadi gel hadi. Hadi alan gel.
Ayaklar dışa bakacak. Ayakların şeyi.
Dur. Ha, burada örnek var. Tamam.
Tamam. Tamam. Burası var.
Şimdi şampiyon nerede?
Buradayım ulan.
Hangisi daha kolay olacak şimdi?
Şu var. Baba ben dedim ki daha arkadaşlar. Şuraya değil.
Soner geldi.
Evet, e, bugün Kahramanmaraş'tayız. Tabii ki deprem birinci günden e, itibaren Diyanet Vakfı olarak, e, bütün gönüllüler olarak seferberlik içerisindeyiz. E, bize de özel talepler geliyor. E, Hatay'daydım zaten, oradan Ankara'ya geçtim. Ve burada e, özel talepler doğrultusunda çadır isteği oldu. Ben de hemen de, direkt Diyanet Vakfı'nda e, çadırlar temin ederek e, buraya geldik ve şu an kurulumunu yapıyoruz. E, tabii ki devletimizin birçok çadır kenti kurdu. Orada birçok e, yerler var ama bazen insanlar evlerinden, mahallesinden ayrılmak istemiyor. Onun için de bizler Diyanet Vakfı olarak da onlara bu çadırı getirerek burada kurulumu yaptık. Ee, sağ olsunlar bütün gönüllüler elinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Ee, çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Kimseyi mağdur etmemek için, e, herkesin ihtiyacını karşılamak için elinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Bütün gönüllülere çok teşekkür ediyorum. Özellikle Diyanet Vakfı'na bağış yapan halkımıza Allah razı olsun diyorum.
Dibe kadar gidiyor değil mi abi Onur Bey?
Teşekkür ettin mi?
Hadi. Değiştirin oluyorsa. Değiştirin.
Amcam Allah'a emanet.
Şunu lütfen bana versen, birini yık bana ver.
He, bu abi.
Hadi.
Topla bana ver.
Ama sobası yakarsa
Köşelere, köşeleri gömecekler abi. Burada zaten metal var. Bu yanmaz keçe. Şurayı gene şöyle kesiverirsiniz.
Cırt cırt yani. Gel oğlum gel.
Yusuf gel Yusuf.
Isıtıcıdan battaniye alsana.
Olur mu?
Olur mu?
Beğendiniz mi?
Olur olur. Veya olan birine verecek.
Nazı güzel mi?
He.